Merhaba arkadaşlar, ben Mine Girl taktiklerden Wolf Element.
Ben de Magic Dragon.
Geçen videomuzda size nasıl Hunger Games'e girebileceğinizi öğretmiştik. Bu videomuzda da birlikte Hunger Games oynayacağız.
Yani bunu eğlence için oynuyoruz. Zaten Hunger Games oynamayı bildiğinizi düşünüyoruz yani. Çünkü Minecraft'ta Hunger Games neyse.
Evet.
Evet, iki dakika ya da bir buçuk dakika kaldı.
Evet, şimdi bir buçuk dakika yazdı zaten.
Evet.
Ee,
Nereye, yani nereden gideceğiz şu an?
ben chestlere doğru gideceğim, sonra da şu tarafa doğru gideceğim.
Tamam.
Aslında burası çok güzel bir dünya değil, nedenini söyleyeyim size. Burada neredeyse hiç yemek yok. Öyle bir kötülüğü var buranın. Ee, hatta burası bilgisayarda da var. Ve çok yani güzel bir dünya değil ama bir dakika kaldı. Adamın Diamond Axe'i var ama hiç armor'ı yok.
Işık, hadi gelin size bir şey göstereyim.
Tamam, evet. Devam ediyoruz.
Tamam.
Evet, bekliyoruz. Sanırım otuz saniye falan kaldı.
Evet herhalde.
Beş, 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 beş.
otuz saniye, tamam.
Evet.
Ee,
otuz hadi başlasın.
bazen team yazıyorlar. Bazen iyi oluyor ama bazen çok kötü oluyor çünkü.
Evet. Mesela size eşya veriyorlar, sonra sizi öldürüyorlar. Bana öyle yapmıştı. Diamond Axe olan biri bana Iron Axe vermişti ve beni öldürmüştü.
Five, üç, iki, bir. Ay, şu yazılardan nefret ediyorum. Hiçbir şey göremiyorsun.
Evet, ben de.
Oha.
Oha, chest yok oldu.
Ya hiçbir şey alamadık.
Sadece bir şey.
Tamam, neyse.
Kaçıyoruz yine de.
Bence ormanda, tabii orman yok ki burada.
Evet. Orada bir köprü var.
Ben ormanlarda her zaman kayboluyorum deathmatch'e gidene kadar.
Boş ver, kaybol daha iyi.
Git.
Kimse seni bulamaz.
İşte aa, tren var mı burada? Ben hiç görmemiştim.
E- evet tren var ama tren yayında hiçbir şey yok. O yüzden oraya gitmiyorum. Bir adam bir adamı öldürüyor. Bak tren.
Hmm.
O oradan kaçacağım çünkü bir adam var, beni de öldürür. Şu evde de bilgisayarda bir şey yok ama iPad'de belki olabilir. Neyse oraya gitmeyeyim, orada biri var. Hmm, kaçıyorum ben.
Ya kılıcımız yani e, pickaxe ya da X gibi şeyler olsa gideriz ama işte hiçbir şeyimiz yok.
O X. O zaman daha iyi olurdu, evet. Ama şu anda hiçbir şeyimiz yok. Evet, alamadık. Orada da biri var, Allah kahretsin.
Şu tarafa doğru gidiyoruz biz de. Ne yapalım artık? Burada bir şey yok mu? Yok. Tam oradan düşerseniz ölüyorsunuz, o yüzden atlamayın derim. Orada bir adam var ve geliyor.
Ya boş ver.
Ama öldürecek beni.
Tamam o zaman kaç. Hadi en azından bir chest bul.
Aa.
Ya nasıl bulayım? Ben de sanki başka bir şey yapıyorum şu anda. Aa,
Bu daha kötü ama öldürmediler.
belki de beni kovalıyorlardır. Burası çok kalabalık. Şu tarafa doğru gideceğim.
Sanırım Deathmatch'i yenemeyeceğiz.
Aa, yeter.
Evet, daha sekiz kalmış.
altı dakika kaldı.
Bence gelemeyeceğiz. Çünkü beni öldürecekler ya. Hiç chest bulamıyorum ya Allah.
Şuradaki... Aa. Böyle tren şeyin yanına git.
Oraya gideyim bari. Bakayım beni kovalayan biri yok. Tamam, güzel. Aa, şimdi var.
Nereden?
Arkamda. Bak.
Nereden? Ben niye göremiyorum?
Aa, uzaklaşıyormuş. Ay, görmesin beni. Şu tarafa doğru gideceğim. Hadi uzaklaş. Hayır, oraya girdi.
Te- chest var, chest var. Beste chest var.
Ya nerede?
Ya.
Nerede var?
Şurada.
Hani he.
Şurada bak. Evet, chest. Evet tamam. Ya kılıç. Ya,
Kılıç yok ya.
ya. Tamam. beş dakika kaldı.
Evet, neyse suya gireyim. Su aslında çok güzel değildir ama benim başka şansım kalmadı şu anda.
Suda ölebiliyorsun. Hem hem de seni suda öldürebiliyorlar.
Evet.
Onda bayağı şey oluyor.
Çok kolay çünkü suda ölmek.
Ben de bakacağım.
Hadi gidiyoruz.
Yok. Bakacağım.
Tamam. Gidiyoruz.
Ih, hadi tamam.
O senin mi? Hey. Of. Ya ne oldu? Ya.
Neyse devam ediyoruz.
Bana.
Oha, turuncular
Ne?
Şu an kardeşim tarafından ye- e, dayak yiyorum.
tekrar doğdu dedi. <laughs> Evet, yanımızda aslında kardeş.
Tamam. Burada hiçbir şey yok. Ama
Evet, çok saçma.
yani tamam. Boşuna geldik.
Olsun.
Ben aşağıda gördüm.
Ah,
Ya
<laughs>
Size dergimi göstermeye çalışıyorum.
Tamam.
tamam, ne yapıyorsan yap. İşte bu çocuk.
Burası yatak, evet.
Evet, devam edelim. Güzel bir dolap yapımı bence.
Aslında bence de.
Şey şurada şey var. Hmm, e, aman pasta, cake.
Nerede?
Ama yarısı yenilmiş.
Hani?
Of.
Niye nerede göstersene ya.
Kaybettim.
Uf.
Nerede oğlum? üç dakika kaldı. Ah.
Ne?
Aa, bilmiyorum. Ha bak
Ha,
Neden burada?
şurada.
buldum buldum buldum. İyi de ne işime yarayacak? Canım gitmedi ki.
Ey, tamam bir şey olmaz giderse. Çünkü üç dakika kaldı.
Tamam. Ya kılıcım yok ya. Çok kötü. Deathmatch'te böyle ölürüm ben.
A, chestler yenilendiyse.
İşte ben de chest arıyorum.
Yine aldığın chest'e git. Ama nerede olduğunu hatırlıyor.
Hayır, orası çok uzakta. Aa, yeter ama.
Ah tamam.
Yanlış eve geldik.
Bakayım burada bir şey var mı? Ya buraya niye giremiyoruz biz?
Ya.
Neyse.
Ya çok gıcık.
Aynen, çok gıcık bir yer. Biz buraya gelmiş miydik Magic Dragon?
Yani hatırlamıyorum ama.
Herhalde kapıyı açık bırakırdım ben gelseydik. Evet, hatırlamıyorum ben de burayı. Evet.
Şuradan bir
Ih, dışarı çık yani.
tam burada bekle.
Ya chest yok, chest arıyorum. Herhangi bir chest ama içinde bir herhangi bir şey olsun. Anladın sen.
Hı hı.
Ee, şuraya gireceğim.
Karlar varmış.
Of. Of, burada da bir şey yok ya.
Evet.
Evet, buraya girmiştim. Bakayım. Ya niye böyle iğrenç bir dünya yapar insan?
Tamam. E zorlaşsın diye. Wolf Element.
Şuraya gideceğim galiba. Şuraya gitmemiştim. Belki orada vardır.
Aynen oraya git.
Evet, şöyle çıkıyoruz.
Bir dakika çek.
Oh, bir dakika kaldı.
Ve bir dakika kaldı.
Yalnız Deathmatch'te kesin ölürüm.
Mila.
Deathmatch.
Of.
Ne, ne oldu? Ne istiyorsun sen?
Mila.
Sessiz.
Ha?
Benim dergilerim, em, em, müzik aletim yapıştırmam vardı.
Oh.
Evet, çıkmaya çalışıyoruz.
Ne nerede?
Evet.
Yapıştır. Nereye koydun sen?
Ben hiçbir yere koymadım.
Ben de hiçbir yere koymadım.
Ee, su yukarı çık.
Ya ben hiçbir yere koymadım.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Hayır çıkamazsın, o taş blok.
Aa, tuzak.
Selime'yi aradın mı?
Çabuk çabuk in.
Can.
Ben sizi yatak tutacağım.
Hadi in, inemiyorum. Heh, indim.
Lanet ha. Oh.
Oh.
Dedim ki siz biraz
Tamam, kurtul.
Neyse, deathmatch'te öleceğiz. Hiç vurmaya bile kasmayabilirim.
Abla.
Tamam.
Ben göremiyorum.
Ya ay şu salak kardeşim.
Of. Hadi ama.
Ah, oha kimse Allah'ım.
Aa.
Diamond pickaxe'li bir, birisi.
Hadi hiçbir şey yapmıyorum.
Yani artık öldük. Başka şansımız yok.
Evet. Evet. Ne ne oldu ya?
Ee, teşekkür ederiz.
Ee,
Oha.
aa iki kişi var.